Evet. Buradan baksana ikimiz çok tecrübeli bir isimsin. Bu maçlarda daha önce oynadın.
Evet.
Maç sonu biraz gergin oldu istenmeyen olaylar. Maçı değerlendirir misin?
Maç iki taraf için de zaten gergin başladı. İki taraf da çünkü kazanmak istiyordu. Tek maç usulü olduğu için iki taraf da doğal olarak iyi konsantre olmuş. İyi bir şekilde konsantre olduğu için de biraz gergin devam etti maç. Biz öne geçince doğal olarak futbolda olan şeyleri yaptık. Doğal olarak rakibin de konsantrasyonu dağıldı. Birazcık gerildiler. Kaybedince de elenince de maçın sonuna yansıdı bu. Ama biz istediğimizi aldık. Biz mutluyuz. Biz yolumuza devam ediyoruz. İstediğimiz şey kazanmaktı. Şükürler olsun. Çok kaliteli, çok mütevazi, çok inançlı bir takımımız var. Bunu da sahada gösterdiler gene. İnşallah bundan sonra kalan iki maçımızda kazanıp inşallah İdman Yurdu'nu, Mersin'in bu takımını inşallah 3. lige çıkartmak istiyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, daha önce sen Kahramanmaraş'ta bu statta futbolda oynadın. Maç hakkında görüşlerini alalım.
Maç hakkında çok iyi hazırlandık maça. Takım olarak, hocalarımız olsun başta, yönetim olarak müthiş hazırlandık maça. Karşı takımda da arkadaşlarımız vardı. Öncelikle onların da ayağına sağlık. İyi galibiyet aldık. Allah'ın izniyle sonu şampiyonluk olacak inşallah.
Teşekkür
ederim abi.